Dopamin orucu nedir ve nasıl yapılır? Dopamin orucu, beynin ödül sistemi üzerindeki etkisini azaltmayı hedefleyen bir yöntemdir. Gündelik yaşantımızda sürekli dopamin salgılatan aktivitelerle doluyuz. Peki bu oruçla hayatınızı nasıl yeniden dengeleyebilirsiniz? Dopamin, bizi mutlu eden şeyleri yapmamızı teşvik eder. Ancak sürekli yüksek seviyelerde dopamin bizi bağımlı hale getirebilir. Dopamin orucu, beynin bu kimyasalı nasıl işlediğini yeniden değerlendirmenizi sağlar. Dopamin orucuna başlamak için sosyal medya, abur cubur, şekerli yiyecekler veya video oyunları gibi anlık hazlardan bir günlüğüne uzak durun. Bu mola, zihinsel berraklık ve öz kontrolü artırmanıza yardımcı olabilir. Küçük adımlarla başlayarak daha uzun süreler deneyebilirsiniz. Bu oruç, odaklanmayı iyileştirebilir ve günlük hayatta daha fazla tatmin sağlayabilir. Anlık tatmin yerine uzun vadeli hedeflerinize odaklanmanızı sağlar. Motivasyonunuzu yenileyerek sağlıklı alışkanlıklara yöneltebilir. Dopamin orucunu deneyin, hedeflerinizi yeniden belirleyin ve zihinsel sağlığınızı iyileştirin. Daha sağlıklı bir yaşama adım atın.